Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Sarsılmaz sar dokuz S C modelini incelemeye çalışacağız. Tritium gez arpacık. Olabildiğince küçük. Taşıması kolay. Tetik resetine bakalım. Tetik resetine bakıyorum. Tatlı sert. Çok öyle caniklerde veya sar dokuz Gen üçlerde olduğu gibi yumuşak bir tetik beklemeyin. Ama aşırı da sert değil. Bunlarda en büyük kusur biliyorsunuz geri tepmesi fazla oluyor ama taşıması mükemmel oluyor. Şarjör olarak da şu an elimizdeki on beş artı bir şarjörümüz. Kutuda üç tane şarjör çıkıyor değişik ebatlarda. Hoş bir silah. Bakalım atışı nasılmış. Görüyorsunuz el kadar silah. Şöyle bir resetine bir daha bakalım.